Hmm. Yine ve yine ve sabah olmuş. Bugün son günümüz. Yani son günümüz denmez. Yemek yiyip gideceğiz. Yani çok mutlu sayılmam yani. Alex, Alex kalk. Hmm, efendim. Gidiyoruz bugün hadi. Tamam. Oğlum, kızım hadi kalkın. Kalktık baba. Hadi gidiyoruz oğlum. Evet kızım. Şimdi önce kahvaltı edeceğiz. Sonra da gideceğiz. Bir dakika. Hadi bakalım çocuklar. Oturun. Şöyle. Evdeki sandalyelere benzemez ama yani alışıksınız sonuçta. Hemen şuradan hazır yemek falan halledelim. Ben peynir yiyeceğim. Ee, sen şundan ye. Sen de şundan. Ben de bundan. Ben şimdi size tavuk da kızartayım hemen. Oh. Şöyle tavuk. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi gidelim. Yani ay. Bir dakika. Heh, devam edelim. Şimdi bugün ne yapacağız? Ee, ben bir tane otel görmüştüm. Oraya gidelim bir uğrayalım çünkü jacuzzi, jacuzzi'si vardı. Tam bir bakalım. Gel kızım. Sen de oğlum gel. Hadi gidelim. Şimdi biz başka yere gideceğiz dedik ama eve geldik. Çocuklar çocuklar da uyudu. Hemen gidelim. Girelim eve. Tamam, açayım kapıyı. Çıkırt çıkırt. Girelim. Tamam. Montlarımızı çıkaralım hemen. Aa, bunlar mont değildi, kıyafetti doğru. Yukarıda çıkarız. Hemen yukarı çıkalım. Çocukları tuvalete götürelim. Ay, yatak odalarına. Tamam. Ben? Çocuklar uyandınız mı? Evet baba, uyandık ama hala uykumuz var. Tamam, e, sen onları bana ver. Ben onları hemen e, giydireyim. Bir duş aldırayım. Sonra biz de duş alırız.
Gelin bakalım. Şu suyu açalım. Girin bakalım banyoya. Ben size hemen kıyafet çıkarayım. Ya da dur. Buradan giyinirsiniz. O bıcı bıcı. Ay ben de girdim. Yanlışlıkla. Bıcı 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 bıcı. Size bornoz aldık mı biz? Almamışız. Dur be, bezleriniz vardı bornoz. Bıcı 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 bıcı. Tamam. Gelin bakalım. Hemen kremlerinizi de sürelim. Şunu da sürelim. Oh. Gel bakalım kızım. Oğlum sen iki dakika şurada dur. Ben hemen ablanı giydireyim. Ee, kızım şu kalın bak çok güzel. Gir bakalım yat. Hı. Gideyim şimdi. Emzin, emzin ister misin kızım? Olur anne. Gel oğlum sıra sende. Sen de şu pijamanı giy. Ya da yok bu ince. Bunu giy. Tamam. Sen de al oyuncağını. Ne yapacaktım ben? Heh, emziğini ister misin oğlum? Olur anne. Al bakalım. Hadi yat. Tamam ben şimdi gizli gizli gideyim hemen. <clears throat> Hayatım önce ben yıkanıyorum sonra sen yıkanırsın. Tamam. Bıçı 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 bıçı. Şöyle hemen kremlerimi de süreyim ben. Banyodayken. Tamam. Bornozumu giyeyim şuradan. Kapan. Bunu yaptırmak lazım. Kapanmıyor bir türlü. Şunu koyayım. Şimdi ne giyeceğim? Hmm. Şunlar ki bunlar rahat bayağı. Şu bornozumu da getireyim hemen.
Tamam. Artık ee, şey şuradan. Lan sandalyem nerede? Neyse yatayım. Çok yoruldum. Doğru, ben yatamam. Daha yemek yapacağım. Aşağı iniyorum ben. Hayatım ben aşağı iniyorum. Sen yakan aşağı yat. Ben kaldırırım sizi. Oruçlu musun? Ay pardon. Dur ya, yemek yedik biz. Oruçlu değiliz. Neyse ben yıkanıyorum. Bye. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Şimdi e, hemen bornozumu giyeyim. Heh, heh. Açayım çeşmeyi ve yıkanayım. Bıcı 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 bıcı. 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 Tamam. Şimdi kıyafetlerimi de alayım gideyim. Tamam. Bir dakika. Ay. Tövbe. Hı, şunu koyayım. Ne giysem? Dur, bunu buraya koyacağım. Lan benim diğer kıyafetlerim nerede? Koymadım mı? Hayır. Koymuştum. Burada mı acaba? Hayır. Neyse, bunu giyeyim. Yatayım. Ah, köpeğimizin mamasını vereyim hemen. Kedi ve köpek mamamız var. Ay tövbe. Bir dakika. Kedi ve köpek mamamız var. Kedi ve köpek yatağımız var. Köpeğimiz var. Kedimiz yok. Ama kedimizi alacağız. Neyse. Gel oğluşum, sen ye bakalım hemen. Bunu. Yam yam yam. Hı. Tamam, ben şimdi hemen yemek yapmaya geçeyim. Şimdi. Ay. Çocukların ne yiyeceği belli zaten. Şimdi akşama tavuk falan yapayım. Bu sandviç hayır. Şimdi et yapayım önce. Et ve tavuk yapayım. Tavuk aldık mı? Tavuk alayım hemen. Ay tavuğum. Tavuğum nerede benim? Tavuk.
Tamam. Buradaymış. Tavuğumu alayım. Tavuğumu koyayım. Lan. Hı. Girsene çocuğum. Of, kafam karıştı. Kafam allak bullak. Koyayım şunu. Lan. Bu da pişti. Tamam. Tabaklarım nerede benim? Lan tabaklarım nerede? Bir bak makineye bakayım. Yoksa yani benim elimde tabak var. Hı, bak buradaymış. Şuradan iki bize. Bu olsun. Tamam, şimdi çocukların tabağını alayım hemen. Bunu da alayım. Şuradan bardak alayım bize. Tamam, içecekler önce dolduralım. Limonata. Ee, Alex'e de limonata. Sonra çocuklara çikolatalı süt. Lan kahve bu. Çilekli süt koyalım. Ee, ona da çilekli süt. Tamam. Şimdi hemen mamalarını alayım. Birisi brokoli, birisi havuçlu. Tamam. Okey. Tamam. Şimdi e, bizim yemeklerimiz oldu. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Neyse devam edelim. Alex tavuk yer. E, ben de et yerim. Tamam. Bunu da koyalım. İçecekler falan. Lan. Heh, buradaymış içeceğim. Tamam, şimdi onlar kalkana kadar ben de filmimi izleyeyim. Uzak Şehir.
Tamam, başlıyor. Bir gördüm aşık oldum. Gözlerine tutuldum. Arkadaşlar olmadığını biliyorum ama olsun. Çok güzel bitti film. Mükemmel. Şunu kapatayım. Ben bunun hala kalkacağı yok. Ay. Ben de birazcık oyun oynayayım. Vay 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 vay. Anne! Anne! Çocuklar geldim. Çağırıyorlar beni, bak uyanmışlar. Geldim. Kızım. Arkadaşlar gerçekten ama gerçekten arkadan çok ses geliyorsa özür dilerim. Neyse devam edelim. Kızım ne oldu? Anne çok kötü rüya gördüm. <laughs> Tamam kızım, sil gözyaşlarını. Ben sizin uyanmanızı bekliyordum. Neyse kardeşini de uyandırın da gidelim. Sen asansöre bin, beni bekle orada. Tamam anne. Arkadaşlar şu an kardeşim yanımda uyuyor. On horlama sesleri geliyorsa çok özür dilerim. Neyse devam edelim. Oğlum, Harry, Harry kalk. Ay. Efendim anne. Hadi oğlum yemek hazır kahvaltıya. Ay kahvaltıya mı işte yemeğe. Tamam anne. Alex. Ay. Lan. Alex. Alex kalk. Kalktım. Hemen o yatağı toplayıp aşağı geliyorsun. Öf tamam. Toplandı. Hadi gidelim. Arkadaşlar bak kesin diye söylüyorum. Arkadan çok ses geliyorsa acayip özür dilerim. Devam ki. Hadi inelim aşağı. Geldik. Hadi gelin. Tamam. Oturun bakalım. Birazcık masa karma karışık. Ee, bir dakika. Olabilir. Özür dilerim. Önemli değil anne. Evet önemli değil. Sen hadi yiyin bakalım.
Wow, mükemmel olmuş. Tamam. Oh. Mükemmel. Zaten bu yemek hazır ama olsun. Çok seviyorum. Neyse çocuklar, siz yukarı çıkın e, havuzun oraya. Ben de geliyorum. Havuza girmek yok. Oyun oynayacağız. Tamam mı? Yeah, yippee. Ben de sofrayı toplayayım. Şunları da yapayım. Tamam. Beni de bekleyin. Heh, gitmemişsiniz. Hadi gidelim. Tamam. Gelin bakalım çocuklar. Aa çocuklar, güneş batıyor. Çok güzel güneş batımı değil mi? Evet anne. Çok güzeldi. Hadi bakalım, bırak çocukları Alex. Tamam. Hadi oynayalım. Ay. Emzi çıkardım. La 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 la. Bir dakika, ben radyoya getireyim. Şarkı açıp oynarız. Tamam. Hehe. Hehehe. Şat. Aa! Oğlum kardeşini atacakken kendine düştün yanlışlıkla. Ben de geliyorum cumburlok. Yay. Annem bize çok kızacak. Neyse şuradan radyoyu alayım. Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz kardan gelip de havuza mı girilir? Anne ya sen de mi değişiksin? Tatildeyken ama bizi havuza giydirmiştin. Ama o şifalı suydu. Hem de buhardı. Neyse ben şarkıyı açayım. Şarkı eşliğinde oynarız. Yüzeriz. Bu değil. Ha. Bombala mastik durma. Fıkırda da fıkırda fıkırda bana. Vını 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 vını. Tam çocuklar, alt komşular rahatsız olacak. Şunu ıı, şuraya koyayım. Tamam. Hadi uyumaya. Gidelim. Arkadaşlar yine annem ses çıkartıyor. Neyse. Özür dilerim. Al bakalım. Ay kızım al. Uyu.
Arkadaşlar anneme bin defa söyledim ama neyse konuşuyor arkadaşlar. Neyse devam edelim. Al bakalım oğlum. Hadi uyu. Artık ben de uyuyayım. Çok yoruldum. Ha, tatilden gelmeyeyim falan. Vallahi uyuyorum. Hepsi uyudu. Bari ben de uyuyayım. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sık gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri ve yorum atmayı unutmayın. Bu videomda annem çok konuştu. Bır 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 bır. Videonun biraz kötü oldu ama olsun. Sizi seviyorum. Bay bay.